Bu videoda sizlere Ethernet ile yazıcı kurmayı göstereceğim. Öncelikle yazıcımızın bağlantı kablolarını takıyoruz. Gördüğünüz üzere yazıcıları ilk açtığımızda içerisinden çıkan kağıtta yazıcımızın IP adresi yazmakta. Menümüzden destek kısmına geliyoruz. Burada yazıcılarla haberleşmemizi sağlayan client programımızı indiriyoruz. Ardından yazıcımızın kurulumu için gerekli olan driver'ımızı indiriyoruz. Burada sık kullandığımız yazıcı modelimizin driver'ı bulunmakta. Eğer yazıcı modeliniz farklı ise yazıcınızın modelinizi öğrenerek internetten driver'ını indiriniz. Driver ve client programımızı kuruyoruz. Yazıcımızı bilgisayara tanımlamak için ayarlara gidiyoruz. Ekranda görünen adımları takip edip yazıcı kurulumumuzu yapıyoruz. Sınama sayfası yazdıra basıyoruz ve yazıcı çıktı verdiği zaman kurulum tamamlanmış oluyor. Eğer birden fazla yazıcı kurmak istiyorsak tarayıcımıza gidiyoruz ve yazıcımızın ilk IP'sini yazıyoruz. Açılan sekmede yazıcımızın bilgileri bulunmakta. Buradan yazıcımızın IP'sini değiştiriyoruz ve Setup butonunu tıklıyoruz. Yaptığımız değişikliği kontrol etmek için öncelikle yazıcımızı kapatıyoruz. Üzerinde bulunan Feed tuşuna basılı tutarak yazıcımızı tekrar açıyoruz. Çıkan kağıtta yazıcımızın bilgileri yazmakta. Tekrar IP ile yazıcı kurulumu yapıyoruz. Bu şekilde istediğiniz kadar yazıcı eklemesi yapabilirsiniz.
Client programımızı açıyoruz. Ekranda görünen adımları takip ederek firma ayarlarımızı yapıyoruz. Yazıcı kullan tikine basmayı unutmayınız. Kaydet diyoruz ve programı kapatıp yeniden başlatıyoruz. Sağ alt köşede bulunan oka tıklayarak gizli simgelerden client programımızın üstüne gelip sağ klik yapıyoruz ve göster diyoruz. Yazıcı ayarlarına tıklıyoruz. Kaydet butonuna basıyoruz. Firmamızın hesabına dönerek yazıcımızın gelip gelmediğini kontrol ediyoruz.